Osman da gitar çalıyor mu?
Yok. O pek başını kaldırmaz kitaplardan. Ya okur ya da yazar.
Ya da susar.
Evde her şey yolunda değil mi Ayça?
Yolunda. Az kalsın dün gece yakalanıyorduk.
Ne? Nasıl? Kime?
Ya Betül geldi bize. Akşam da aksi gibi kalacağı tuttu. Vallahi ödüm koptu Osman'ı görecek diye.
Ee, nasıl atlattınız?
E, saklandı.
Nereye?
E, benim odama. E, Betül salonda yattı.
Nasıl? Senin od- Ee, gece?
E, Betül salonda yatınca çıkamadı tabii dışarı. E, Yatağın altına falan saklanayım dedi. Olmadı. Kafasını yaraladı. Sonra dolaba gireyim dedi. Ben ölür diye korktum. Sonra yere battaniye attı. Yerde yattı.
Senin odanda yattı yani.
E canım ne yapsaydım yani?
Ee, hiç tabii. Ben öyle boş boş konuşuyorum ya. Ne olacak ki? Ne yapacaksın yani?
Osman sözleneceğimizi biliyor muydu?
Yok, bilmiyordum.
Söyleyecek miyiz?
Sen bilirsin.
Hadi biraz daha çal. Ama bu sefer söyleyeceksin.
Ya ses tellerim.
Ya bana ne söyleyeceksin? Hadi. Hadi. Ben geldim. Merhaba.
Merhaba.
Ne okuyorsun? Güzel mi?
İlginç.
İyi.
Onlar ne?
Ha, bugün Mete ile birlikte annelere gittik, yemek yedik. Sana gönderdiler bunları.
Bir bakalım ne varmış.
Ha bu arada çok selamları var. Biz Mete ile sözlendik.
Ee, bir şey söylemeyecek misin?
Ha, bir şey söylemek düşmez ki.
Ama Mete senin en yakının. O senin abin?
İnşallah birbirinizi hep seversiniz. Sen bunları içeri götür istersen.
E, yemeyecek misin? Hazırlardım şimdi sofrayı.
Yok aç değilim sonra.
Oysa açtım. Sevmeye ve sevilmeye. Yaşadıklarımı düşündüm. Küçük Osman olduğum günleri. Hayatın içinde kirlenenler benim saflığımda, masumiyetimde yıkanırlardı. Yanağımı sıkarlardı, başımı okşarlardı. Seni alıp kaçırsam benim oğlum olur musun derlerdi. Şimdi büyüdüm. Küçük Osman başkalarına aitti. Ama artık kendime aitim ve tek eksiğim sevgiydi. Mete ile yollarımızın burada kesişmesi kimsenin hatası değildi. Ama bedelini ödemek bana düşmüştü işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.